Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yapacak olduğumuz şey sökmüş olduğumuz güvenlik kamerasından masa lambası yapacağız arkadaşlar. Normalde ben bundan güzel bir saksıda çiçek yapacaktım. Ama sonradan aklıma böyle bir şey geldi ve masa lambası yapmak istedim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir tane 5 voltla çalışan lambamız var. Bu lambamızı şöyle kameramızın zaten burada kabloların geçiş yerleri vardı belli olan. Buradan sokacağız ve sıcak silikonla arkadaşlar şöyle tam şu ortaya yapıştıracağız. Şimdi hemen onu sıcak silikonla yapıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıcak silikon sıktık. Sağlam olması için biraz daha sıkacağım. Ve sonra biraz daha kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz kurumasını bekleyelim arkadaşlar. Kuruduktan sonra yine tekrar alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tamamen kurudu. Sırada şöyle arka kısmını elektrik bağlantısını yapacağız arkadaşlar. Bir artı ucu kırmızıya, diğer eksi ucu da şöyle siyah diyorum pardon, sarıyla krem rengi olan kablomuza bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bunun da küçük bağlantısını yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi arka kısım tamam. Kablosunu ayarladım ve yerine monte ettim arkadaşlar. Şuradan da şöyle küçük zaten ayar yapılıyor. Yukarı aşağı. Şimdi direkt bu ön tarafı buraya monte edeceğiz arkadaşlar. Üstüne takacağız ve sonra bir deneme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl. Evet arkadaşlar, vidalarını da sıktık. Sağlam oldu ve bayağı da iyi oldu zaten. Şimdi şuranın doğruluğunu ayarlayacağım. Yani şurayı biraz gevşetip bunun şöyle tam dikey pozisyonda olmasını sağladık. Şöyle sıkı dursun. Ve denemek için arkadaşlar şöyle bir tane tahta kullanacağım. Tahtanın üzerinde göstermiş olacağım arkadaşlar size. Bunun da şöyle iki tane vida atsak yetiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, montalama işi bitti. Sabitlemedim bunu masaya. Sadece şöyle gösteriyorum. Şimdi bir de ışığı yakalım ve öyle görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün her şeyini yaptık. Tabii sabitleyemedik. Sabitleyemediğimiz için böyle biraz çirkin durabiliyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi masayı da güzel bir şekilde aydınlatıyor. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu bir yere daha sabitlersek daha güzel bir görünüm olur arkadaşlar. O zaman daha da iyi olur. Bir de ışığı kapatıp bakalım nasıl olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışığı kapattık ve böyle de güzel bir şey oldu. Sadece kitap okursunuz veya bir şey yaparsınız veya ışıklı bir ortamda da yakıp canlı bir şekilde çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Ben beğendim arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Böyle durması da iyi. Çok iyi oldu ya. Harbiden süper oldu yani. İnşallah arkadaşlar bunu da böyle bir yere sabitlemiş bir şekilde görürsünüz. Ve nasıl bir şey olduğunu, daha da güzel olduğunu siz de anlarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, çalışma ortamında ışık yansa bile böyle ortaya beyaz bir ışığın vurması çok güzel olur. Bir stüdyo tarzı oldu bence. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.